Ya Rabbi, bizi taşıyamayacağımız yükle imtihan eyleme. Bizi iktidar verip seni unutanlardan eyleme. Şan ve şöhret için cenk edenlerden, kibri uğruna gönül yıkanlardan eyleme. Ya Rabbi, senden bir muradım vardır. Beni her daim senin rızan için hayat süren kullarından eyle. Ya Rabbi, obamın, boyumun, ailemin huzurunu bozma. Bozmak isteyenlere de sen fırsat verme ya Rabbi. Amin.